Kripto Tracker kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Omlira'nın Türk borsasının kendi ağı olan O M C Chain ağı üzerinde dağıtacağı O M C token'dan bahsedeceğim. O M C token kazanacağız basit görevlerle, onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz paylaşımların devamı için, haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bildirimleri de Telegram kanalında açıklama linkinde koyuyorum. Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü airdrop'ta Türk borsası olan Omlira'nın kendi ağını oluştururken bizlere dağıttığı O M C token'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar şöyle detaylara gelecek olursak omchain M X C borsasında Bitget'te, CoinMarketCap'te listeli. Şöyle fiyatına da bakacak olursak O M C olarak sıfır nokta sıfır sıfır altı dolar olarak görünüyor ki şu anda piyasaların düşmesiyle hepsi dip durumda arkadaşlar. sıfır nokta sıfır dört dolarlara kadar çıkmış bir token. Yakın zamanda kendi uygulamalarını da oluşturacaklar. Onlarla da ilgili bildirimleri zaten Telegram kanallarında paylaşıyorlar. Şimdilik O M C tokenları çekim değil de dilersek zaten cüzdan bağlama yoluyla katılacağız bu airdrop'a. Köprüleme yoluyla biriktirdiğimiz tokenlarımızı Binance Smart Chain ağında, Ethereum ağında cüzdanımızı bağlayarak kendi cüzdanımıza aktarabiliyoruz zaten. O konuda bir sorun yok ve kolay bir şekilde yapabiliyoruz bunu. Arkadaşlar ödül, kazandığımız ödüller, O M C tokenlar bizlere şu on milyon adet dağıtım bittikten sonra hesaplara aktarılacağı söyleniyor. Şu an yüzde ellisi dolmuş durumda. Öncelikle bizden cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Binance Smart Chain ağında bağlayacağım ben. MetaMask'ı bağlayalım. İzin ve imzaları verdikten sonra referans linkimiz ve ödüllerimiz buraya yansıyacak. Referans linkinde de bu arada her referansa elli O M C token veriyor arkadaşlar. Sırasıyla bu görevleri yapıp bu tokenları kazanacağız. Bize katılın diyor yirmi O M C. Buraya mail adresimizi gireceğiz. Mail adresimize bir kod gelecek. Kodu buraya yazacağız. Kodu girdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi O M C eklenmiş oldu hesabımıza. Sonraki görev Twitter'dan bizi takip edin diyor. Takip edelim. Kullanıcı adınızı girin diyor. Et işareti söylemiyor. Gördüğünüz gibi kırk oldu. Instagram'dan takip edin diyor. Takip edelim. Instagram kullanıcı adımızı istiyor takipten sonra.
Gönderdik, altmış oldu. Böyle böyle birikiyor arkadaşlar. Grubumuza gelin. Telegram grubuna katılalım. Telegram kullanıcı adımızı yazalım. Medium'da takip edin diyor. Medium'da bir hesabınızın olması gerekiyor. Zaten Gmail hesabınızda direkt giriş yapabiliyorsunuz. YouTube'da takip et diyor. Takip edelim. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. Tebrikler. İleriki seviye görevlere geldik. CoinMarketCap'te izleme listesini alalım. olmira O M C izleme listesini aldık. Kullanıcı adımızı istiyor, yazıyoruz. CoinMarketCap'te canlı sohbette bir yorum atın diyor. Atalım. Burada arkadaşlar Good Project yazabiliriz. Post atalım. Attığımız yoruma arkadaşlar copy link deyip alıp buraya yapıştırıyoruz. Tamamlandı. Minimum bin O M C tutun diyor ve kırk O M C kazanın diyor. Bunu şimdilik tüm ödüller gelmediği için do it diyebiliriz. I did. Daha sonra PancakeSwap'ta gelip hold yapabiliriz. Köprü sistemiyle diyor arkadaşlar. Ethereum, B S C, AVAX ağında köprü yapın, köprü kurun, yüz O M C kazanın diyor. Az önce bahsettiğim gibi burada arkadaşlar elimizdeki omchain'leri B S C ağına aktarma yaparsak, cüzdanımızı bağlarsak tabi yüz O M C de oradan veriyor. Bunu daha sonra yapabiliriz. Fakat şu an I D dersek ödülümüz gelir fakat sonradan silinebilir. Onu ileriki zamanlarda yapacağız. Ödüllerimiz çoğaldığı zaman. Bonus diyor. İleriki zamanlarda bir bonus gelecek yüz elli O M C'lik. Onu da geçiyoruz. Ve ileriki seviye görevler diyor arkadaşlar. üç dakikadan fazla bu hashtaglerle paylaşıp paylaşacağınız bir YouTube videosu yaparsanız iki yüz elli O M C token veriyor. Herhangi bir yerde paylaşım yapabilirsiniz. Yap yapmamak size kalmış tabii ki. Yaptıktan sonra do it diyoruz. Medium'da bir üç yüz kelimelik yazı yazabilirsiniz O M C ile ilgili. Buradan da iki yüz elli veriyor. Akıllı sözleşme yapın ve tweet atın diyor. Bunu geçebiliriz ve bonus olarak ileriki haftalarda yüz elli O M C'lik bir ödül dağıtacak. Şu an arkadaşlar katıldıklarımızdan yaptığımız üç yüz yirmi O M C birikmiş durumda. Tabi yapacağımız birkaç görev daha var ileriki zamanlarda ve her referansımızdan elli O M C veriyor bizlere. Şimdilik yapıp bekleyeceğiz arkadaşlar. Elimizde tutacağız. İleriki zamanlarda değeri de artabilir. Onun dışında diğer görevleri yap yapmamak da sizlere kalmış. Katılıp katılmamak da sizlerin hür iradesinde arkadaşlar. Şu an yüzde ellisi dolmuş. on milyon toplamda dolunca ödüller hesaplara aktarılacak. Elimizde tutup bekletebiliriz. Referansımızı arttırabiliriz. Güzel kazançlar elde edebiliriz. Şimdilik bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.